Merhaba arkadaşlar. Herkes sizlerle birlikte düz dünya ama her yer, evet, söylemeye gerek yok.
Belli. Kuzen de geliyor.
Ha, kuzenim de geldi, kuzenim de geldi, kuzenim de geldi.
Arkadaşlar arkadaşlar. Saleko. Yavaşam ben öldüm.
Selamun aleyküm, ben yatağı aldım, köyü yağmalıyorum.
Yusuf lan yaratıcıya çek şunu.
Valla. Niye?
Ölüyor.
Oğlum sen nasıl oradan doğuyorsun? Sen niye oradan doğuyorsun?
Ne bileyim lan.
Ulan. Arkadaşlar kuzenim geldi, yaşasın.
Beyler hile buldum.
Aga her yer elmas baksana, ben bu arada bende demir kazma var ha.
Vallahi mı lan?
Valla. Gel sana azıcık elmas atayım işte.
Kaç tane?
Ben gel ben öbür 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 köye gidiyorum.
Köy nereden? Tepe at lan bana.
Hı?
Tepe at. Beyler bana bir tepe atsın da bekleyin iki dakika. Ya dur lan.
Gel.
Tabii tabii.
Ha lan ne yapıyorsun? Sen niye bana T P atlıyorsun?
Yok lan ben atmadım. Lan vurma.
Gel oğlum, ben niye buraya geldim? Gel reis.
Bir dakika. Sen bana kill yapsana. <laughs> Şaka lan şaka. Şaka lan.
Ne?
Kaç. Oha mı? Hayır.
<laughs>
Zıplamayacağım.
Olsun.
Dur lan ben az önce nereye düşmüştüm?
Tam suya denk getiremiyorsun ki Ahmet sen. Suya denk getirebilsen uçurmam ben.
Oğlum demir.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz ne?
Lan tepe at. Tepe at çabuk. Ya yaratıcı yap ya da tepe at. İkisinden birini yap. Yaratıcı yap.
Selamun aleyküm konnichiwa. Ee ben seni T P'ledim zaten. Oğlum mor.
Bana bir yardım.
Ne?
Hadi lan.
Selam.
Ben mi sana ışınlandım?
Yok sen bana ışınlandın. Ya sen bana girdin. Ya şu demir demir golemi öldürek.
Ben ben elimle keseceğim. Bir şey yapıyorum.
Ben niye elimle kesiyorum ki, salak mıyım?
Demirci var mı?
Demirci burada yok. Ben şuradan ağaç alayım hele. Abi her yer elmas lan. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu serimiz devam edecek. Ben bazen tek oynayacağım çünkü kuzenim eve gidecek.
Böyle bölüm on yirmide bitiririz. Ahmet dört şeyim oldu bu arada.
Kral sen bana bir şey yapsana ya. Sana sana.
Ne? Ne ne?
Nasıl desem? Elmas kılıç. Ay elmas şey lan. Elmas kılıç lan.
Lan dur.
Bana elmas kılıçla elmas şey yapabilir miyim?
Ne?
Elmas kazma.
Dur şimdi yapamam. Baba. Kanka.
Ne?
Bak benden ne? <laughs>
Vurma vurma vurma. Ya vurma ya. T P at çabuk. T P'yi hazır. T P'yi hazır tut. Hemen gönderme. Dur bekle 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 bekle. Basma basma basma. Şimdi.
Selam.
Bir, bir daha vurursan söverim.
<laughs> Oha, tek canın kalmış, tek canın kalmış.
Vallahi.
Dur ben bir dakika şey yapayım ya. Kanka sen al şu demir kazmayı.
Dur ben ben yaparım.
Ben de elmas kazma var zaten.
Ne olacak? Ha? Anne ya. Ya beş elmas var bana. Beş elmas var. Beş elmas. Beş elmas. Beş elmas.
Anne ben yarın gideceğim mi? Anne ben yarın gideceğim mi? Arkadaşlar geldim, tuvalete gidip gittim. Gelip gittim, gidip gittim ne lan? <laughs> Ya bir blok harcayayım. Arkadaşlar şimdi amacım buradan oyunu bitirmek. Zaten ben oyunu <laughs> bitirdim. Yani yatağı yapmam lazım. Ben ancak elmas alayım. Odun bulmam gerekiyor. Efendim? Bakayım. Bu odada değil. Eve bakayım dur. Bu odada değil. Şurada da değil.
Niye? Oğlum aslında bir şey yok. Yok yok. Tamam hadi. Tamam hemen getiririm. Oğlum. Ya dur dur. Şarjını gören var mı? Nasıl? Ama şarjını var mı? He.
Şimdi yedinci dakika. Buraya geldik arkadaşlar, böyle durduk. Şimdi biz burada full elmas köy ise azıcık yağmalayacağım maalesef. Köy köy gezmeye çalışacağım. Ama bir bölüm sonra. Şimdi <clears throat> bir bölümümüzün sonuna geleceğiz.
Bir elmas koyacaktım.
Ablacığım nereye koyduydun en son?
En son buraya, buraya koymuştum.
Ama orada yok.
En son buraya. Kim elini düzenler? Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. onuncu dakikada bitireceğim arkadaşlar videoyu. Ee, öbür seriler için. Bu arada e, gelişini istiyorsanız yirmi like'da veririm. Bu videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.